Tarihin en ölümcül salgınları medeniyetleri yok etme noktasına getirdi. İmparatorlukları sarstı ve milyonlarca insanın hayatını alt üst etti. Antoninus vebasından kara ölüme bu salgınlar yalnızca ölüm getirmekle kalmadı. Aynı zamanda dünyayı kalıcı olarak da değiştirdi. Antoninus vebası, ayrıca bilinen diğer adıyla Galen'in vebası, Yakın Doğu'daki seferlerden Roma İmparatorluğu'na dönen askerler tarafından getirilmiş bir hastalıktı. Akademisyenler bunun çiçek hastalığı ya da kızamık olduğundan şüphelenmiştir. Ancak gerçek sebebi belirsizliğini korumaktadır. Salgın Roma İmparatoru Lucius Verus'un hayatını kaybetmesine sebep olmuştur. Verus Marcus Aurelius Antoninus'un kral naibiydi. Bu ölüm aile isimleri olan Antoninus'un salgınla ilişkili hale gelmesine sebep oldu. Salgın 9 yıl sonra yeniden ortaya çıktı. Romalı bir tarihçi olan Dio Cassius'a göre salgın Roma'da günde 2000 kişinin ölmesine sebep olmuştur. Bu sayı salgından etkilenenlerin çeyreği kadardı. Bu da %25 öldürme oranı veriyor. Hastalıktan dolayı ölen kişi sayısının 5 milyon civarında olduğu tahmin edilmekte. Ve hastalık bazı bölgelerde nüfusun üçte biri kadarını öldürdü ve Roma ordusunu harap etti. Eski kaynaklar salgının 165 ila 166 kışında Seleucia kuşatması sırasında ilk defa ortaya çıktığını kabul ediyor. Ammianus Marcellinus'a göre salgın Galya bölgesinden Ren'e kadar yayılmıştı. Eutropius imparatorluk tarihi boyunca ciddi bir nüfusun öldüğünü iddia etmektedir. Justinianus veba salgını ticaret gemileri veba bulaşmış pire taşıyan sıçanlar barındırdığı için Bizans İmparatorluğu ve özellikle başkenti Konstantinopolis'in yanı sıra Sasani İmparatorluğu ile tüm Akdeniz çevresinde liman kentlerini etkileyen bir pandemiydi. Bazı tarihçiler Justinianus veba salgınının tarihin en ölümcül salgınlarından biri olduğuna inanmaktadır. Ve bu da 2 asır boyunca yenilenerek tahmini 25 ila 100 milyon insanın ölümüne yol açmıştır. İlk salgın sırasında Avrupa nüfusunun yarısına eşdeğer bir ölüm oranı vardır. Vebanın sosyal ve kültürel etkisi 14. yüzyılda Avrasya'yı harap eden kara ölüm ile karşılaştırılmaktadır. Ancak 2019'da yayınlanan araştırmalar vebanın ölüm oranının ve sosyal etkilerinin abartıldığını savunmaktadır. 2013'te araştırmacılar Justinianus veba salgınının nedeninin kara ölümün sorumlusu ile aynı bakteri olan Yersinia pestis olduğuna dair daha önceki spekülasyonlarını doğruladılar. İkincisi çok daha kısaydı. Ancak yine de Avrupa'nın tahmini üçte biri ile yarısını öldürdü. Justinianus veba salgınının şuşunun atasıyla yakından ilişkili olan eski ve modern Yersinia pestis suşları Kırgızistan, Kazakistan ve Çin sınırlarında bir dağ silsilesi sistemi olan Tanrı Dağları'nda bulundu. Ve bu da Justinianus veba salgınının Kökenini o bölge veya yakınında olduğunu düşündürüyor. Veba 8. yüzyıla kadar periyodik olarak geri döndü. Hastalık dalgalarının Avrupa tarihinin sonraki seyri üzerindeki etkisi büyük oldu. Modern tarihçiler bu veba olayını ilk salgın sırasında imparator olan 1. Justinianus ile adlandırdılar. 1. Justinianus hastalığa yakalandı ancak hayatta kaldı. Ölüm sayısı belirsizdir. Bazı modern araştırmacılar salgının zirvesinde Konstantinopolis'te günde 5000 kişinin öldüğüne inanmaktadırlar. Bir görüşe göre ilk veba sonuçta şehrin sakinlerinin belki de %40'ını ve Doğu Akdeniz'deki insan nüfusunun dörtte birinin ölümüne neden oldu. Vebanın daha sonraki dalgaları 6, 7 ve 8. yüzyıllarda geri gelmeye devam etti. Hastalık daha yerel ve daha az virülans hale geldi. Yakın zamanda Lee Mordecai ve Merle Eisenberg gibi akademisyenler tarafından ifade edilen revizyonist bir görüşe göre, Justinianus veba salgınının ölüm oranının daha önceki verilere göre çok daha düşük olduğu düşünülüyor. Kara ölüm ikinci veba salgınının başlangıcıdır. Veba Avrupa tarihinin seyri üzerinde önemli etkisi olan dini, sosyal ve ekonomik çalkantılar yaratmıştır. Kara ölümün kökeni tartışmalıdır. Pandemi ya Orta Asya'da ya da Doğu Asya'da ortaya çıktığı tahmin edilse de ilk olarak 1347'de Kırım'da görülmüştür. Kırım'dan büyük olasılıkla Ceneviz gemilerinden seyahat eden siyah farelerde yaşayan pireler tarafından taşınmıştır. Akdeniz havzasından yayılarak Konstantinopolis, Sicilya ve İtalyan Yarımadası üzerinden Afrika, Batı Asya ve Avrupa'nın geri kalanına ulaşmıştır. Kara vebanın karaya çıktıktan sonra esas olarak kişiden kişiye zatürre veba olarak yayıldığını ve böylece salgının iç bölgelere hızla yayılması açıklanmaktadır. Bu birincil vektörün hıyarcıklı vebaya neden olan sıçan pireleri olması durumunda beklenenden daha hızlı olmasıdır. Kara ölüm geç Orta Çağ'da Avrupa'yı vuran ikinci büyük doğal afettir. Avrupa nüfusunun %30'u ila %60'ını öldürdüğü tahmin edilmektedir. Vebanın 14. yüzyıldaki yaklaşık 475 milyon olan dünya nüfusunu 350 ila 375 milyona düşürdüğü tahmin ediliyor. Geç Orta Çağ boyunca başka salgınlar da olduğu bilinmektedir ve diğer katkıda bulunan faktörlerle birlikte Avrupa nüfusu 1300 yılındaki seviyesini 1500 yılına kadar geri kazanamamıştır. Kuzey Amerika çiçek hastalığı salgını Batı Yarımküre'nin yeni dünyası olarak kabul edilen bölgede gerçekleşen bir salgındır. Kolomb'un Amerika'ya ilk yolculuğunun çiçek hastalığı virüsünün Amerika'ya ilk gelişine yol açtığı ve Kuzey Amerika kıtasının çoğuna yayılmasını sağladığı söylenebilir. 1775 yılında başlayan salgında en az 130 bin kişinin öldüğü tahmin ediliyordu. Çiçek hastalığı Variola major virüsünün neden olduğu tehlikeli bir hastalıktı. Çiçek hastalığının en yaygın türü %30 ölüm oranıyla toplumları etkilemiştir ve hala da etkilemeye devam ediyor. Çiçek hastalığı virüsü vücut sıvıları ve enfekte materyallerle bulaşabilir. Genel olarak bir kişinin başka bir insanla etkileşimi sonucunda çiçek hastalığına yakalanması için yüz yüze temas gereklidir. Bazı virüslerin aksine Variola Major'un tek taşıyıcısı insanlardır. Bu durum virüsün böcek veya diğer hayvan popülasyonları ile temas yoluyla yayılma şansını sınırlar. Çiçek hastalığı ile enfekte olan kişiler enfeksiyon zamanlarından sonra yaklaşık 24 gün boyunca bulaşıcıdır. Bununla birlikte bireylerin bulaşıcı olduğu ancak ateş, baş ağrısı, vücut ağrıları ve bazen kusma gibi küçük semptomlar yaşamaya başladığı bir dönemi de var. Bu salgın Amerikan Bağımsızlık Savaşı yıllarında meydana geldi. Bu süre zarfında kalabalık ve hijyenik olmayan askeri kamplarda salgınlardan korunmak için yaygın olarak kullanılabilecek hiçbir tıbbi teknoloji yoktu. Böylece bu virüs George Washington liderliğindeki kıta ordusunun başarısı için büyük bir tehdit oluşturuyordu. Salgının nerede başladığı bilinmiyor, ancak salgın doğu sahilindeki kolonilerle veya savaş koşullarının harap ettiği bölgelerle sınırlı değildi. Salgın Kuzey Amerika kıtasına yayıldı. 1775'te İngiliz işgali altındaki Boston'da ve kıta ordusunun Kanada'yı işgali sırasında çoktan yayılmıştı. Washington'ın Boston kuşatması sırasında hastalık hem kıta Avrupası hem de İngiliz kamplarında görüldü. Güneydeki İngiliz hatlarına kaçan birçok kaçak köle de aynı şekilde çiçek hastalığına yakalanıp öldü. Güneyde Teksas'a ulaştı ve 1778'den 1779'a kadar özellikle New Orleans yoğun nüfuslu kentsel alanı nedeniyle sert bir darbe aldı. 1779'da hastalık Meksika'ya yayıldı ve on binlerce kişinin ölümüne neden oldu. Sonunda salgın büyük ovaları aşmış, batıda Pasifik kıyılarına, kuzeyde Alaska'ya ve güneyde Meksika'ya kadar ulaşmış ve kıtanın neredeyse ulaşamadığı yer kalmamıştı. Pandeminin en kötü trajedilerinden biri Amerika'nın yerli nüfusu üzerinde oluşturduğu büyük hasardı. Hastalık muhtemelen Shoshone Kızılderili kabilelerinin seyahatleri yoluyla yayıldı. 1780'den başlayarak günümüz New Mexico'sunu oluşturan bölgede Pueblos'a dek ulaştı. Ayrıca 1782'de Hudson Bay Company'nin iç ticaret merkezlerinde de ortaya çıktı. Kuzeybatı kıyısı da dahil olmak üzere kıtadaki hemen hemen her kabileyi etkiledi. Bugünkü Washington'ın batı bölgesinde yaklaşık 11 bin yerli Amerikalıyı öldürdüğü ve nüfusu sadece 7 yılda 37 binden 26 bine düşürdüğü tahmin ediliyor. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.